Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Tüm dualarınız, dileklerinizin kabul olmasını diliyorum. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Kanalıma verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim. Gitgide büyüyoruz. Yeni abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. İnşallah her şey istediğiniz gibi olsun. Sizlere güzel bir kahve falı videosuyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin dostlarım. Videomun altındaki numaradan kişiye özel danışmanlık için irtibata geçebilirsiniz. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Şöyle bir niyet edelim bakalım. Aklınızdan, kalbinizden ne geçerse. Ben yine büyük bir fincan tercih ettim. Şöyle niyetleniyorum bakalım kim izliyorsa onun niyetine gelsin dostlarım. Ben şöyle açtım, tabağımı kenara bıraktım arkadaşlar. En çok görmek istediğim şöyle net olan, e, anlamlı olan bir yerden başlayalım bakalım. Böyle bir fener gibi çıkmış. Bakın hani böyle deniz feneri olur ya arkadaşlar, bir fener gibi çıkmış. Sanki böyle e, sulu bir yer gözüküyor arkadaşlar. Böyle denizi olan, belki ülkeyle ilgili de olabilir ya da e, gitmek istediğiniz, böyle görmeyi çok istediğiniz bir yer var sizin. Burayla bağlantılı sanki e, bir niyetiniz var, planınız var. Onu da yapacaksınız arkadaşlar. Böyle özellikle isminde G ya da M harfi olan arkadaşlar bu niyetinizle ilgili ya da bir kavuşmayla alakalı bir durumunuz olacak. Yani gideceksiniz, niyetiniz olacak arkadaşlar. Böyle kocaman bir ahtapot var. Yani bu bekar olan arkadaşlarım. Özellikle ufukta nişan gözüküyor. Sizin için evlilik görünüyor arkadaşlar. Yani e, şu an içerisinde belki hani birkaç deneme yaptınız ya da isteme oldu, bir türlü böyle adını koyamadığınız bir durum yaşandıysa aşk hayatınızda şu an içerisinde netleşmeniz olacak arkadaşlar ve sanki bir e, bekarlığın bitişi var. Böyle arkanızda bir kalabalık da e, çıkmış. Belki bir isteme olayınız var e, ya da yani çok yakın bir dönemde evlilikle alakalı bir telaşınız söz konusu olabilir. Çünkü soru işareti var. Çok temiz bir gözyaşı var arkadaşlar burada. Balık burcuysanız, böyle aslan, yay burcuysanız e, evliliğiniz, niyetiniz ya da yüzüğünüz oldu olacak. U ve R harfi olan birisi de gözüküyor arkadaşlar. Sizi düşünen ya da e, bu işi hızlandıracak, elini sanki böyle masaya atacak birisi diyebilirim. Çözüm bekleyen bir meseleniz var. Böyle sanki halledememişsiniz. Bir yere bir başvuru yaptınız ya da arkadaşlar beklemeye bıraktığınız bir meseleniz var. Bunun için yani böyle çok e, üzüldüğünüzü, kafaya taktığınızı görüyorum arkadaşlar. Yani sanki bir türlü olmadı. Belki üniversite başvurusu olur, belki işle alakalı bir durumunuz olabilir. Ama bu çözümünüz arkadaşlar çok yakındır. Büyük bir üç var. üç hafta içinde rahatlayacaksınız ya da bu haberiniz sizi hafifletecek, gelmeye başlayacak.
Üst solunum yolu enfeksiyonu olabilir. Böyle e, arkadaşlar sinüziti, migren ağrısı olan birileri olabilir. Ya da izleyen dostum sensen eğer e, biraz böyle baş bölgen hassas, migren ya da sinüzit ağrıların artabilir. Ona göre kendini korumaya al dostum. İki hafta içerisinde de elinize arkadaşlar bir para geçecek. Böyle e, askıda olan bir para ama sanki iki parça halinde görüyorum bu paranızın. Böyle kocaman bir A harfi var adında ya da soyadında, size getirecek kişi de e, gözüküyor arkadaşlar. Öyle bir işinize yarayacak ki sanki böyle hiç e, beklemediğiniz bir anda yaranıza ilaç olacak gibi e, gözüküyor arkadaşlarım. Burada birisinin kafasını ezeceksiniz. Yani böyle bir düşmanınız var ama çok sinsice yani yaklaşmış, esmer, zayıf birisi gözüküyor arkadaşlar. Bu böyle sinsice dibinize doğru yanaşmış ama yani siz sanki böyle ayağınızı kaldırmışsınız, onun kafasını ezeceksiniz. Yani zarar veremeyecek. Yani ille hani sözlü değil, belki öyle bir hamle yapacaksınız ki e, tersine dönecek, yani yapacağını yapamadan elinde patlayacak arkadaşlar. Yapacağı ya da düşündüğü şeyler böyle patlayacak gibi gözüküyor. Büyük bir nokta var. Sanki birine böyle dur diyeceksiniz. Yani sen e, bu kadar hani böyle e, sert tavırlar içerisinde ya da sizi biraz böyle yıpratmış, gelgitler yaşatmış birisi olabilir. Aşk hayatınızda böyle son noktayı koyacaksınız ama bu bitiş diye yormayın arkadaşlar. Böyle sanki ona dersini vermek için böyle hafif toplu bir erkek var arkadaşlar. Ee, önünüzde, bu noktanın önünde. Böyle yüzü biraz yuvarlak, burnu hafiften belirgin çıkmış. Ee, büyük de bir E harfi gözüküyor arkadaşlar. Bu insana böyle sanki hani sen dur, e, bundan sonra benim sözüm geçecek ya da e, burada artık her şey tamamlandı diyeceğiniz bir durum. Akrep olabilir arkadaşlar. Böyle yengeç burcu olabilir. Bu kişiyle e, sanki aranızda yani biraz soğuk e, rüzgarlarda esiyor. Kızgınsınız, öfkelisiniz. Arkadaşlar bir de öğlü e, Z'li bir harf var ama soy isim olabilir, isim olabilir, Özdemir olur, Özgür olur. Ö'lü e, Z'li bir harf var. Birisi size haber getirecek. Bununla alakalı da e, böyle iki ve üç çıkmış. yirmi üç olabilir, e, iki üç hafta olabilir arkadaşlar. Sizin için çok büyük bir ferahlık gözüküyor. Yani rahatlayacaksınız. Bu habere de çok sevineceksiniz. Böyle Oğlak ya da Koç burcu da olabilir. Bu haberi getiren kişi bir işinizi de sanki çözecek, rahatlayacaksınız arkadaşlar. Ee, burada bir kontrat ya da kağıt işiniz gözüküyor arkadaşlar. Bir şeyi böyle sanki yeniden imzalayacaksınız ya da e, bir anlaşma yapacağınız bir durum olabilir. Kağıt ya da böyle e, kontratlık bir işle alakalı bu tarz bir şeyiniz söz konusu olabilir arkadaşlar.
İrice bir erkek var. Hafif kel bir e, alın kısmı açık ve kel gözüküyor arkadaşlar. Bu erkeğin çok sıkıntılı olduğunu görüyorum. İsminde de U harfi gözüküyor arkadaşlar. Bu insan çok sıkıntılı, e, kendini biraz daha böyle geri çekmiş. Yani sanki böyle her şeyi bir anda yapmaya çalışıyor ama yapamamış da. Yani e, çok çalışkan aslında. E, ama işle alakalı ya da para bekleyen e, durumlarıyla alakalı daha çok uğraşacak gibi, terazi erkeğine benziyor arkadaşlar. Bu kişinin e, sorunu, problemi var ama aşılacak gibi görebiliyorum. Yani halledecek ama uğraşarak halledecek arkadaşlar. Bir konuda da çok büyük bir tecrübe elde edeceksiniz. Yani böyle işinizle ilgili e, gerçekten büyük bir tecrübeniz var ve bu size hayatınıza çok yansıyacak arkadaşlar. İleriki dönemde de yani iyi ki ben böyle bir olayı yaşamışım, bana çok iyi geldi diyeceksiniz. Yani büyük bir tecrübe ve hayatınızın her alanına da yansıyacak bir durum e, söz konusu olabilir arkadaşlar. E, ve üç kişinin sanki böyle bir anlaşması ama e, buluşma şeklinde bir davet ya da ortam diyebilirim. Minik de bir paket gözüküyor arkadaşlar. Ya siz vereceksiniz ya da sizin elinize gelecek bu paket. Çünkü elinizde tutmuşsunuz. Böyle üç kişi bir ortama girdi girecek gibi e, gözüküyor ama sanki e, e, eğlence babında, yani böyle bir e, davet, e, konuşma, yani toplantı ya da topluluk gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Çok güzel bir tavşan var. Evinizin içinde gözüküyor arkadaşlar. Böyle tavşan hızlıca her şeyi böyle bir anda olup bitireceksiniz. Yani uzatmalara bırakmayacaksınız. Bu tavşan sizin için çok hayırlı ve aydınlık gibi görüyorum. Artık elinizi de çabuk tutun. Her konuda güzel bir dönem. Şöyle bakalım, bir niyetlenin. İçinizden bir şeyler geçsin arkadaşlar. Biraz dolusunuz ama sıkıntınız gidiyor arkadaşlar. Atıyorsunuz. Hadi bakalım. Beni kim izliyorsa onun falı bu. Sıkıntınızı atacaksınız ama niyetiniz biraz yavaş olacak arkadaşlar. Daha biraz bu aralar ağırdan yavaş bir şekilde e, olacak gibi hissediyorum. Haneniz çok güzel, bakın açık. Şöyle de aralanmış güzel bir şekilde. Evinizde de ferahlama var. Sıkıntınızın çoğu da gitti, azı kaldı arkadaşlar. Sanki böyle niyet etmişsiniz de gidememişsiniz. Birinin bir ziyareti, belki bir e, mezar olabilir arkadaşlar. Bir şey böyle sürekli niyet etmişsiniz, kalmış, kafanız böyle önüne doğru eğilmiş ama böyle uzunlamasına yatan bir şey var. Ben bunu sanki böyle bir türbe, mezarlık, hani o tarz bir şeye yoruyorum. Ama istiyorsunuz, gerçekten de gideceksiniz. Önünüzde küçük küçük engeller var ama şu aralar aşılacak gibi hissediyorum.
Bakın buradaki kişi bir gruplaşma var. Birini böyle dışarı itmiş, başkasını yanına almış. Ama yani sanki sizin daha önceden bir bağınız olan birisi olabilir arkadaşlar. Böyle iki kişi kenara kıyıya çekilmişler. Sizin dedikodunuzu da yapıyorlar. Ee, bu akrabadan da olabilir. Belki kuzeniniz, belki arkadaşınız. Yani sanki sizi böyle e, yaptığınız her şeyi hiçe sayaraktan kenara doğru bırakmışlar. Yani siz buna çok üzüleceksiniz. Yani ben e, ne yaptım da bana bunu yaptı der gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Ama o iki kişi de arkadaşlar sonrasında sanki böyle bir karartı var arkalarında. Yani e, aralarında da problem yaşayacaklar. Huzursuzluk yaşayacaklar. Siz kenarda köşede beklemede kalın. Hiç de elinizi kolunuzu kıpırdatmayın. Herkes hak ettiğini yaşayacak. Güzel bir balonunuz var bakın burada da. Uçan bir balon gibi çıkmış. Yani hem güzel bir haberin hem de sevindirici bir durumun geleceğini hissediyorum. Ee, özellikle şu iki haftaya çok dikkat edin arkadaşlar. Niyetiniz, kalbiniz çok açık ve temiz gözüküyor. Hadi bakalım bir ile on arası bir sayı tutun içinizden. Ben de şöyle batırayım arkadaşlarımın niyetine. Ne olacak diyelim. Bakın arkadaşlar burada net olarak gözüküyor sayılarım. Şimdi ben burada baştakinde üç gördüm arkadaşlar. Tuttuğunuz sayı da varsa şurada da arkadaşlarım böyle kıvrık çıkmış ama ben yediye benzettim. Niyetinizde, dileğinizde varsa üçü tutanlara para dedim. yediye tutanlara aşk dedim. İçinizden ikisi de geçtiyse kısa vade içinde olacak. Ben bunları tutmadım diyorsanız yani biraz daha yavaş ilerleyebilir ya da şansınızdır arkadaşlar. Hızlı bir şekilde olacak. E, tutanların inşallah tutmayanların da hızlı bir şekilde niyeti, duası olsun. Elleriniz dert görmesin. Beğenen herkese çok teşekkür ederim. Şansınız, bahtınız açık olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.